Herkese merhaba arkadaşlar, PC ile ilgili bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Quadro GameMax EVK 4460 bilgisayarın uzun kullanımdan sonra memnun muyum değil miyim bunu size aktaracağım. Hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, memnunum. Sadece birkaç şey oldu. Onları şimdi size söyleyeceğim. Şimdi birinci şey, benim ekran kartımın fanı bozuldu. Fanını değiştirdim. Onun dışında güç kaynağının altında bir filtre vardı. Bilgisayar kendi kendine kapanıp duruyordu. Ben tabi önceden güç kaynağı üstte olan bir bilgisayar kullandığım için hiç aklıma gelmedi. Altındaki filtre bayağı bir kirlenmişti, tozlanmıştı. Onu temizleyince bilgisayar kapanmaya durdurdu, yani bildiğiniz çalışmaya devam etti. Onun dışında benim kasam bu değil. Yani benim kasam bu da dış kasası bu değildi önceden. Şuydu, hatta göstereyim size. Buydu. Yani ben bunu kullanıyorum. Siz alırsanız bununla gelecek. Onu söyleyeyim. FreeDOS mu geliyor diye soran arkadaşlar oldu. Bana Windows 10'lu bir şekilde geldi ama lisanssız geldi. Onu söyleyeyim. Onun dışında RAM upgrade etmek isteyen arkadaşlar olabilir. RAM'i 8 GB tek kanal geliyor. Çift slot var. 8 daha takıp 16'ya çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz 12'ye çıkarsınız. Size kalmış. Ama dikkat etmeniz gereken husus şu. 1600 MHz ise 1600 MHz alacaksınız. DDR3 ise DDR3 ki bu kasada şunu söyleyeyim. Benim kullandığım şeyde en azından 8 GB DDR3 1600 MHz bir RAM var. Siz de alacaksanız 4 GB DDR3 1600 ya da 8 GB DDR3 1600 şeklinde almanız gerekiyor. Hatta CL değerinde de dikkat etmeniz güzel olacaktır. Onun dışında muhtemelen CL11'dir bu arada bu. Ben öyle hatırlıyorum. Ama siz yine de bir bakın CL değerine. Onun dışında 256 GB'lık bir SSD ile geliyor. Bu SSD bana yetiyor mu diye soracak olursanız bende GTA 5 var. Bir de ne var? Modern Warfare 2 var. Call of Duty. Birkaç tane program var falan. Yetiyor bana. Ama size yetmeyebilir. Hard disk takacak yer yok kasada, onu söyleyeyim. SSD alacaksınız mecburen. Onun dışında ama bu yeni modelinde belki şey vardır. Hard disk yuvası vardır. Onu sorabilirsiniz alacağınız yere. Ben kasaya bayağı bir fan taktım. Bu kasada çok memnun olduğum bir şey var. Onu söyleyeyim. Fan takmadan önce de böyleydi.
İşlemci sıcaklığı GTA 5 gibi bir oyunda 50 dereceyi geçmiyor fazla. Bu çok hoşuma gitti mesela. Onun dışında güç kaynağı 350 watt. Bu birazcık düşük kalmış. Yani 450-500 watt olsaydı ileride buna GTX 1050 Ti, 1650 falan takabilirdik. Bu arada bu kasayı ileride upgrade yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. GTX 1650, RX 570 daha üstünü takmayın. Çünkü takarsanız darboğaz yapar. Paranızın bir kısmı boşa gitmiş gibi bir şey olacak. Onun dışında ama mesela işlemci i5 4460'tan i7 4. nesile çıkartırsanız bu sıkıntı da gidecek. Yani daha iyi ekran kartlarını takabilirsiniz. RTX 2060'a kadar takabilirsiniz eğer öyle yaparsanız. Onun dışında mesela ekran kartı GT 730'un eski modeliymiş. Eski modeli olduğu için yeni sürücüleri almıyor. Benim için sıkıntı değil ama mesela DirectX 12 destekleyen DirectX 12 isteyen oyunları oynayamıyorum. Öyle bir sıkıntısı var. Onun dışında ama hani bu fiyata da böyle oluyor. Hani bu kadar oluyor. Onu da söyleyeyim. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey var mı? Düşüneyim. Yok. Yani başka söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi FreeDOS değil, Windows 10 geliyor içerisinde. Lisanssız alabilirsiniz. Bilmiyorum, yani almanız çok iyi olacaktır. Onun dışında GT 730 kendi sitesinde 64 bit yazıyor bu arada ama 64 bit değil 128 bit geldi bana. Bilmiyorum size 64 bit mi gelir ama muhtemelen 128 bit gelir. Onun dışında i5 4460 bir işlemcisi var. Bu şimdi bazı arkadaşlar kızabilir, diyebilir ki yani bu eski nesil i5 işlemci diyebilir. Ama arkadaşlar bu eski nesil i5 işlemci ama 4. nesil, yani çok da eski değil. Evet, 2014 yılında çıkmış bir işlemci olabilir ama Ryzen 3 1200 gücünde, hatta Ryzen 3 1200'den daha güçlü bir işlemci ve içerisinde dahili grafik birimi bile bulunuyor. O yüzden hani sizin tercihinizde kalmış biraz da. Onun dışında diyeceğim başka da bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı